Başkanım, dünyanın en büyük plastik üreticileri, ihracatçıları olarak iki bin yirmi üç yılı sizin için nasıl geçti? Hangi alanlarda projeler gerçekleştirdiniz efendim?
Türkiye gerçekten plastikte dünyanın en büyük üreticilerinden biri. Baktığınızda dünyada altıncı, Avrupa'da Almanya'dan sonra ikinci büyük üretici. iki bin yirmi üç yılında on bir milyon ton plastik mamulü işledik. Bu bir önceki yılla kıyaslandığında yüzde beşe yakın bir büyümeye karşılık geliyor. Türkiye plastikte hızla büyümeye devam etti. E, bu anlamda da özellikle plastiğin birçok alanda kullanılıyor olması, her alanda hayatımızın baktığınızda ambalajda, efendim beyaz eşyada, otomotivde bunun daha da kullanımının arttığını gördüğümüz bir yıl oldu. Türkiye ihracatıyla, Türkiye üretimiyle plastikte gerçekten geçen sene iyi bir sene olarak geçirdi.
Başkanım, PAGEV olarak geri dönüşüm alanında bu yıl neler yapacaksınız? Gerçekleştirmek istediğiniz projeler var mı?
Bu sene bizim için çok özel bir sene. Çünkü dünyada Avrupa'dan başlayarak yeşil dönüşüm hızla gelişiyor. Dolayısıyla geleneksel sanayiler artık yeni sanayilere dönüşüyor. Biz de bu dönüşümün içinde Türkiye'yi çok küresel bir noktaya getirecek bir vizyon içinde çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalarımızı da PAGÇEV Yeşil Dönüşüm ve Teknolojileri Derneği altında bu sene kurduğumuz bu dernekte topladık. Bunun ilk faaliyeti de bu sene önemli olan iki dört Mayıs tarihleri arasında sadece plastik geri dönüşüme odaklanmış TÜYAP'ta İstanbul'da bir fuar düzenliyoruz. Replast Eurasia Fuarı. Bu fuarımız şu anda bile baktığımızda, online kayıtlara baktığımızda özellikle yurt dışından rekor derecede katılım görünüyor. Türkiye küreselde yeşil dönüşümün, geri dönüşümün bir merkezi haline gelecek plastikte. Bunu çok net görmek mümkün. E, diğer tarafta yine granül atıkların geri dönüşümüyle alakalı Avrupa Birliği'nin şu anda mevzuatı var, mikroplastik. Bunun da Türkiye'deki bütün sertifikasyon, belgeleme işini yine biz yapıyoruz. Operation Clean Sweep O C S belgesi olarak firmalarımızı yeşil dönüşüme hazırlamaya gayret ediyoruz.
Efendim, fuara ne kadar bir katılım olacağı şu an belli mi?
Valla fuarla ilgili tabii birinci senemiz bu ama biz bununla alakalı online kayıtlardan gördüğümüz özellikle yurt dışından çok yoğun bir ilgi var. Yurt içinde de çok yoğun bir tanıtım içindeyiz. Sağ olun, sizlerin de tanıtıma çok ciddi katkınız oluyor. Bu sene birlikte göreceğiz ama şu anda TÜYAP'tan bize verilen ön kayıtlara baktığımızda gerçekten Türkiye'de, e, rekora ulaşan bir fuar olacak. Hep birlikte göreceğiz bu sayıları.